Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen girelim arkadaşlar. Bu arada videomuz yine eski hızıyla gelmeye devam ediyor. Yarın yine bir video gelme ihtimali bayağı fazla ama bayağı bayağı fazla. Şimdi bir video çekmiştim zaten ama onu yayınlayamadım. Neden derseniz çünkü videom bir şey yüzünden mahvoldu. Onu da söylemek istemiyorum. O sırada zaten pek de bir şey yapmadım arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Kısa 2 dakika içinde çöp oldu. Gördüğünüz gibi burada tarım yaptım birkaç tane. Gördüğünüz gibi sadece ekim yaptım, daha büyümediler. Buradan büyüttükten sonra hemen hayvancılığa geçeceğim zaten. Şuradan bir şeker alalım ya. Şeker işimize yarayabilir. Tamam, şeker kamışı. Bu bölümde çok gerekli bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu bölümde mürekkep balığı arayacağız. Aynen, ilk bölümde aramıştık, bulamamıştık. Şimdi 3. bölümde tekrardan arıyorum ki bu çok zekice bir şey. Bunu her zaman yapın bak. <laughs> Evet, burası bayağı geniş bir deniz gibi görünüyor. Zombi sesi geldi. Mükemmel. Şöyle bir inelim. Tamam şimdi. Aha! Aha vallahi bulduk. Tekte bulduk lan. Gel lan buraya. Gel, sen nesli tükenen bir hayvansın galiba. Geber. Geber. Ağzına sıçtım. Seni kaç kere aradım bir bilsen. Geber la. Öl la. Oğlum ölsene. Ha. Öldü. Ölüyorsun. Oh. Oh my god. Bakın yüzme efektini ben ilk videoda gösterecektim, göstermedim. Bakın yüzme efektimiz var. Oğlum daha bir sürü varmış. Allah Allah. Ben bir tane var sanıyordum. Hemen bulduk arkadaşlar ha, şaka maka. Ben bulacağımızdan pek ümitli değilim. Ey maşallah. Burada bir aile var. Bak bu dede, tamam mı? Bu anneanne, bu baba, bu anne. Bunlar da 3 çocuklu bir aile aynen. 57 metre sonra evdeyiz arkadaşlar. 57 metrede 2 dakika falan. Hatta 2 salise, hatta 3 salise, hatta 4 salise. Bunların büyümesi için bir kemik tozuna ihtiyacı var. Bizim kemiğimiz var mı? Hemen bakalım. Yokmuş. Şaşırdık mı? Hayır. Al şu yatağı. Gözümü rahatsız ediyor abi bu. Hep beyaz. Hazır mısınız? Oh, ilk bölümde yapmak istediğimi şu anda yapıyorum. Aynen. Ama rahatladım abi. Rahatlama geldi. Rahatlamak geldi derken yanlış anlıyorsunuz ya. Abi aslında siz yanlış anlamıyorsunuz. Ben fesatım. Vallahi ya. Ben niye bu kadar fesat? Bak bak ve mö, öyle mi? Sen kime mö diyorsun? He? Sen kime mö diyorsun? He? Sana da mı? Al sana da mı? Sensin o mü?
Al sana da mı? Sana da mı? Ben de seni. Oğlum ne ölmez hayvansın. Elimle vursun. Abi çapayla daldık ya, o yüzden ölmedi anasını satayım. Elimle vursaydım şimdi ölürdü. Kafasını attık da olmadı. Geber. Ha öldü. Tüy aldım. Tüylerden kemik tozu yapılabiliyordu hatırladığım kadarıyla ama 8 tane toplamamız lazım bu tüyden. İp miydi ya? İp dedik de karşımıza çıktı. Gelme. Gelme vallahi kazmaya kafan. Gel la gel. Gel. Ağzına sıç. Oy. Hele la kazmamı neyim kuruyor? Hareketlere neyim var hele gel. Örümceğe neyim bak ya, hareketlere neyim var hele. Ölsene oğlum. Bir ölmedi la. Geber la geber. La öl la öl. Öl artık ya. Heh, şükürler olsun. Örümcek gözünü düşürdük. Örümcek götü değil gözü. Oğlum siz yanlış anlamıyorsunuz. Yemin ederim ben fesatım. Aklınıza ben soktum. Lav sesim geldi. Lav sesi geliyor. Lav sesi geliyor. Nerede ki o lav? Kovan var abi bak. Kovanla o lavı alalım. Et var mı? Vallahi her zaman yanımıza et alıyoruz. Nam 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 nam. Tamam güzel. Şimdi nerede o lav ya? Lav sesi duyduğuma yemin edebilirim abi. Oo, buraya geldik mi arkadaşlar ya? Gelmemişiz. Gelseydik aha da şu kömürler olmazdı. Buraya bir waypoint çekelim, sonra bakarız abi buraya. Waypoint çektim. Dünyanın en hızlı waypoint çekicisine sahibim. Çekicisine. Tövbe tövbe. Ya abi ben niye fesatım? Ben fesat olmak istemiyorum. Huyumu değiştirmek istiyorum. Öyle bir şansım var mı? Öyle bir şans tabii ki de kimsede bulunmuyor. Bu arada GTA 5'teki gibi altta olduğu için altta gösteriliyor. Acaba bunu GTA 5'ten mi çalmışlar? İyi fikir diye. Ne çok konuştum ya. Allah nefesim bitti. Burada bulamadık. Burada bulamadık. Küçük bir gölde bulduk abi. Çok enteresan. Aa bak koyun adası buradaymış. <clears throat> 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 11. Abi bak normal elle vurduğumuzda 8 tane 8 vuruşta gidiyor. Çapayla vurduğumuz zaman 11 vuruşta gidiyor. Yani çapa daha kötüymüş. Mesela bunu elimizle öldürelim. 1, 2, 3, dur, 3, 3, 3. Lan gel buraya. 4, 5. Bak 5 vuruşta gitti. Çapayı elime alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bak 5 vuruşta gitti. Oha lan.
Hemen evimize gidelim abi. Diğer bir ev nereye? Maden ev. Bas. Ev daha yakınmış. Şurası neresi ya? Oraya da waypoint çekmişiz ama bilmiyorum. Hemen gidelim abi evimize. Bu arada önceki videolarımda oyundaki ses gelmiyordu. Onu başka bir şeyle hallettim. Gördünüz zaten <laughs> videonun başında. Bir tane tohum gelmiş. Peki. Ama şimdi benim gözüm rahatsız etti o, dur. Heh, daha iyi oldu. Tamam. <laughs> Ne yapacağız abi şimdi? Valla oturacağız. Ne yaptınız? <laughs> Ne yaptınız abi? Hayır. Hayat nasıl gidiyor? Bunu yorumlara bekliyorum, tamam mı? Hayat nasıl gittiğini söyleyin bana. Eğer söylemezseniz darılırım size. Üzülürüm, kırılırım. Her türlü şey olabilir yani. Aklınıza gelebilecek her şey. Beni üzmek istiyorsanız bir bok yazmayın. Ama üzmek istemiyorsanız kardeş ne yaptın diye bir yazarsınız artık. Mümin kardeşim ne yaptınız diye yazın, tamam mı? Bak bunu ciddi söylüyorum. Mümin kardeşim ne yapıyorsun diye yazın. Bu arada burası acayip büyük bir yer. Sanırım diğer bölümde buraya gelmişti çünkü burada hayra alamet boşluklar yok. Bakalım. Abi şu gölgeleri var ya, demir sanıyorum ya. Uzaktan bakınca abi bak, uzaktan bakınca demire benzemiyor mu hakikaten? Yoksa benim mi gözüm bozuk? Şuradan çıkabilirsem mükemmel. Zaten bir şey yokmuş. Ah. Bu arada buradaki bence waypoint'i silelim arkadaşlar. Bir işe yaramıyor zaten. Nasılmış işte, hemen J'ye basıyoruz. Şu var ya şu. Yanlış yaptım. Buradan waypointlere geliyoruz. Şu madeni sildir ediyoruz. Bakın küfür de etmedim abi. Sildir dedim. Anam tavuk sen ne kadar tatlısın öyle. Ağzına vurduğum seni. Oğlum ne kadar güzel oluyor lan. Değil mi abi bak. Şöyle gün batıyor. Acayip bir deniz var. Bir de oğlum acayip bir görüntü ya. Bu arada abi eskiden ben küçük resim hazırlardım. Şimdi hazırlayamıyorum. Çünkü bayağı yoğun oluyorum abi. Onu hazırlayacak vaktim olmuyor. Bu arada bugün iki video geldi. Bir GTA 5'in birinci videosu, bir de bunun üçüncü videosu. Üçüncü videosu değil, üçüncü bölümü.
Ya ben ne yapıyorum? Ortada salak salak dolaşıyoruz. Mal gibi konuşuyorum size. Mal gibi konuşuyorum. Size mal demedim. Yanlış anlamayın. Kendime mal dedim. Mal gibi ben. Oy, oy. Onu görmemek de mümkün değildi. Gördüm tabii ki de. Abu. İşte bunu görmemiştim. Az daha düşüyorduk. Tamam, mantar aldım. Mantar şimdi yiyemiyorum abi. Ne saçma şey. Mantar pişirip yiyeceğiz illa. Mantar güveci yapıyoruz. Çekil çekil abi. Çekilin abi. Sen de çekil. Bak mı? Sen kime bak diyorsun lan? Evet. Şuradaki yavrularım büyümüş mü benim yavrularım? Arkadaşlar bu gece hadi uyumayalım. Savaş yapalım, tamam mı? Savaş derken de işte şeylere neydi? İşte canavarlara karşı savaş. Peki öncesinde ne yapmamız lazım? Tabii ki de kalkan yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen hemen kalkanımızı yapalım. Nasıldı? Şöyle bir şey olması lazım. Ortasında da şuraya da demir mi? Aynen bak abi, hiç unutmamışım. Hemen şuraya da bir tane demir kılıç yapalım. Ki ölmeyelim yani. Hemen demir zırhı da yapalım. Yaptık. Pantolona yeter mi be? Yetmedi. Ne yeter buna? Kask yeter. Ama ben de kask yapmak istemiyorum. Ne yeter buna? Bu yeter. Pantolon yapamadık. Evet abi, ilk zırhımızı yaptık. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi acayip yakıştı bana. Size yakışır mı bilmiyorum. Denemek lazım. Ama size de benden daha çok yakışır. Evet. Şimdi yemeğimiz falan hazır. Hemen şöyle. Nam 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 nam. Okeydir. Nam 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 nam. Okeydir. Hemen kılıcımı çekiyorum. Gelin bakalım hain düşmanlar. Hain hain düşman. Al sana bombe. Hadi bakalım arkadaşlar. Var mı bana kafa tutan daha büyük bir aşiret? Hemen şöyle uzaklara gidelim. İşte gidiyor. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey demeden gidiyorum. Kemik verdi mi? Verdi. Güzel. Ben niye şimdi savaşmak istedim? Arkadaşlar çünkü bizim kemik tozuna ihtiyacımız var. Onun için de kemiğe ihtiyacımız var. Mantıken yani adı üstünde kemik tozu. O yüzden iskelet bulmaya çıktım arkadaşlar ben. Yani keyfimden de değil anlayacağınız. Bak bir tane daha iskelet var. Ay!
Gerizekalı. Arkadaşını öldürdün. Mal. Creeper geliyor. Mal, Creeper'a bakmam lazım. Öl. Patla lan. Ha. Öldü. Bir bana okunu da hadi bakalım. Al şunu da. Zombi geliyor bir yerden. Nereden geliyor lan zombi? Arkamdan mı? Hele. Gel bakayım. Ağzına sıçtım. Yürü git. Hele la. Zombiye neyim var la? Hareketlere neyim var öyle bir. Ağzını kırdım seni. Şurada bir şey var. Aa, çakmak taşı, tamam. Onunla çakmak yaparız. Oh. Anamla vuramadım. Öl. Öldü. Daha canavar var mı? Bana iskelet lazım. Yani zombi, örümcektir. İşte creeper'dır lazım değil. Bana örümcek lazım arkadaş. Örümcek de değil lan. Adı neydi lan onun? Oğlum bir yürü git ya. Sen kime artistlik yapıyorsun ya? Yalnız arkamdan da birileri geliyor. Arkamdan geliyorlar. Haritadan baktım. Arkamdan geliyorsunuz da nereden geliyorsunuz reis ya? Sen miydin lan o? Ah. Bana iskelet lazım ya. Siz benim için bir boka yaramıyorsunuz kardeşim, anlayın ya. Sizin benim üstümde bıraktığınız etki nedir ya? Etki yok, etki yok, anlayın. Ya oğlum yürü git, artık savaşmayacağım ya. Abi bir sürü şey işte öldürmediğim zaman da böyle birikiyor. İskelet bulun, istediğiniz kadar savaşayım sizinle. Onun istediğiniz kadar dediğime bakmayın. En fazla sabaha kadar. Sabahta yanıyorlar zaten. Aha iki tane. Oo tamam. Böyle emin olmak için baktım. 3 tane. Bir tane zombi, iki tane iskelet. Tamam, mükemmel. Hayır. Salak zombi vuruyor. Vur. Ama vuramadı zombiye. Ağzına sıçtı. Bir tanesini öldürdük. Bir tanesini knockout. Öl lan. Öldü.
Tamam güzel. Ortanın ağzına sıçtık. Şimdi burada bir tane daha ceset var. Nerede lan o? Abi ceset şurada çıldırdı, görüyor musunuz cesedi? <laughs> Zıplıyorlar. Ha buradaymış lan ceset. Eşyalarını almış mıyız? Bekle dur. Bekle, sayılmaz sayılmaz sayılmaz. Tamam gel sayılır şimdi. Başka var mı lan iskelet? Bana iskeleti getirin abi. Bana iskeleti getirin. Bana iskelet getirmezseniz sizinle hiç savaşmam. Şundan bir barutunu alalım. Öyle canım istediği için alacağım. Git. Patlama. Git. Patlama. Git. Hayır. Vuramadım. Git. Aha patlamadı tamam. Ya oğlum bir yürü git ya. Seninle uğraşacağım. Da iskelet aramaya çıkmışız. Abi creeper varmış. Patla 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 patla. Ha. Tamam zombiyi başımızdan def ettik böylece. Hadi gidelim. Yemek yiyelim. Önümüzde bir tane canavar var arkadaşlar. Hemen bakalım neler varmış. Abi hani nerede? Zombi sesi geldi. Patladı. Şu anda var ya, haritaya bakarak dövüyorum. Sadece basıyorum yani. Tamam öldü. Şunu da alalım. Al tamam hadi gidelim. Hadi. Of of of. Buraya da waypoint. Tamam çektim. Burada fazla canavar olur ya. Şöyle bir gezelim. Şöyle gidelim aşağı. Burada fazla canavar olur. Abi bir şey yokmuş ya. Of ben devam var sanıyordum. Neyse azıcık demir var. Buraya gelip sonra yararlanırız arkadaşlar. Sabaha kadar nöbet tuttuk. Birazdan güneş, birazdan gün ayar. Gün doğmadan neler doğar derler. Abi ya vallahi hep creeper var. Hep creeper, zombi, Enderman var. Enderman bakmayın. Ben gidiyorum abi Enderman'ın uzağa. İskelet. Oha! Örümceğe binmiş iskelet. Uzaklaş benden. Örümceği öldürdük, sıra bunda. Geber.
Lan kendine niye vurmadın sen? Tamam, öldü. Ay abi geceler ne kadar uzun burada ya. Anam. Onu bir istemeden yaptım. Havada bir patlayış yapmak istiyorum ya, gel. Abi enderman var şurada ya. Enderman'i acaba öldürebilir miyiz? Hiç yapmadım Minecraft'ta ya. Hiç denemedim bile, korktum. İleride ha şu mu var? Şunlar var. İskelet falan yok mu ya? Aha! Ulan var ya. Aman mübarek adam. İskelet falan yok mu dedim, karşıma iskelet çıktı. Hah işte bu. Ha, buraya gelmiştik zaten. Çık, gidelim buradan. Burada hala ışık var ya. Aa, mantar. Arkadaşlar sanırım başka yok. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Hemen eve gidelim ve zaten güneş de doğdu. Hemen evimize gidelim. Ve artık bu bölümün burada sonuna gelelim. Ekinlerimiz zerre büyümedi. Hemen şöyle kemik tozu yapıyoruz. Alıyoruz. Şu tohumu da alalım. Küçüklere basacağız abi. Çünkü dikkatli kullanmamız lazım. Şuraya koy. Tamam. Küçüklere basacağız. Küçüklere bastığımız şeylere bir daha basacağız. Böyle üstünden geçeceğiz. Ve oldu birkaç tanesi. Olmadıysa bir daha bas. Aslında diğer küçüklere bassak daha mantıklı değil mi? Bir tane kadar böyle yapalım işte. Olanları elleme işte. Bir tane kadar böyle yapalım. Tamam arkadaşlar, hayırlı ve de uğurlu olsun. Bu samanları ve hayvancılığı bir diğer bölümde yapacağız. Evet, hemen şimdi şurada videomuzun sonuna gelelim. Bir saniye, bir saniye, bir şeye bakmam lazım. Tuş yok mu? Neyse boş verin. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.